Selamünaleyküm arkadaşlar, besici arkadaşlar. Öncelikle hayırlı işler dilerim. Cengiz Bey, Adana Cengiz Bey ben almış olduğumuz tohum daha önce birkaç gün önce 15 gün oldu, 15-20 gün önce bir arkadaşı yayın yapmıştık. Yani soyanın gelişmesi için geliştiğini her kişiye anlattık. Şimdi bu 15 gün sonraki çektiğimiz bu ikinci video. Yani anlatacak, diyecek bir şey yok. Şu anki şeyi görüyorsunuz, boyunu görüyorsunuz. Hemen hemen ben içinde kaybolurum. Yani bir ay daha bunun biçilmesine aşağı yukarı bir ay var. Bir ayın içinde ben içinde kaybolurum. 1.80 boyundayım. Tüm besici arkadaşlara tavsiye ederim. Yani denemede fayda var. Biz 90 dönüm denedik. İnşallah geleceğe 200 dönüme çıkacak. İnşallah 200 dönüme çıkacak. Bu yayını herkes faydalansın diye. Herkes yani bilmeyen arkadaşlar, biz bilmiyorduk. Cengiz Bey bize tarif etti, yaptık. Allah razı olsun kendinden. Ben de buradan besici arkadaşlara sesleniyorum. Onların da faydalanmasını isterim. Her kişiye iyi günler, hayırlı işler. Tekrar Cengiz Bey'e teşekkür eder. Selamlar her kişiye. Kolay gelsin.